AliExpress'ten kask alacaksın ama ne kadar vergi kesileceğini bilmediğin için alamıyor musun? Ya da gelir mi gelmez mi güvenemediğin için alamıyor musun? O zaman doğru videodasın. Şimdi bu videoda genel olarak sorulan soruları anlatacağım. Kaç günde geliyor, ne kadar vergi kesiliyor, kırık geldi mi, bir şey oldu mu? Şimdi ilk başta fiyatından başlayalım. Fiyatı 390 lira. Kargo parasıyla kaskın parası toplam 390 lira. Vergi kısmına gelelim şimdi. Vergide alınan ürünün %20'sini ödüyorsunuz. Alınan ürünün fiyatının %20'si. Bir de 8 lira gümrük vergisi, 30 kuruş damga vergisi. 20 kuruş, 30 kuruş da aynen. Bunu hesaplamak istiyorsanız aşağıya sitenin linkini bırakacağım. Oradan yazarsınız ürünün fiyatını. Bir de şöyle bir şey oluyor. Hani mesela ürün 100 lira, kargoda 50 liraysa vergi 100 liranın üstünden değil de 150 liranın üstünden hesaplanıyor. Bunu bilerek hesaplayın vergiyi. Ondan sonra fazla çıkmasın. Eğer ki vergiyi ödeyemeyecekseniz iptal ediyorsunuz. Geri gönderiliyor. Ondan sonra aldığınız diyelim AliExpress'te çıktı. Kargoya verilmiştir. İlk başta satıcının olduğu şehirden Türkiye'ye gelecek, yani yurt dışı kargo şirketinin olduğu yere gidiyor. O bir gün falan sürüyor. Yani satıcının olduğu yere göre bir gün falan sürüyor. Oradan sonra 1-2 günde Türkiye'ye geliyor. İşte asıl olay burada başlıyor şimdi. Türkiye'ye girdikten sonra böyle 7 günle 20 gün arası, yani şansınıza göre değişir o, belki daha fazla da olabilir. 7 gün bekledim. 7-8 gün bekledim işte. Ürünler Türkiye'ye geliyor. İstanbul'da bekliyor. Oradan paketi açıyorlar, bakıyorlar işte böyle geçemeyecek bir şey var mı, silah falan. Ondan sonra bakıyorlar kask gelmiş. Tamam işte. Oradan giriyor vergisini, geri paketliyor. Olduğunuz şehre doğru yola çıkıyor. Hani şey olur burada. Bu vergi kesilmeden önce Arrive to İstanbul yazar. Bunu çok takmayın hani. O yazı 7-8 gün kalıyor çünkü kargo takipte. Hani gelmeyecek mi acaba falan şey yapmayın. O İstanbul'a gelmiş, daha vergi fişi kesilmemiş demek oluyor. Diyelim ki satıcı böyle insaflı çıktı. 50 dolar falan oluyor. Hatta fişi vardı şurada, göstereyim ben. Bakın bu gümrük fişi. Şöyle adresi göstermeden nasıl gösterebilirim bunu? Şöyle kapatayım. 50 dolar diyor burada. Ön kameradan çektiğim için ters olabilir. Ama 50 dolar. İşte şurada helmet 1 diyor. 1 kilo 381 grammış. Toplam 50 dolar oluyor yani. İşte kiloyla doların ne alakası var lan, neyse. Arka arkaya söyleyince bağlantılı gibi oldu. Satıcı insaflıysa böyle 50 dolar mesela, pakete 30 dolar yazdıysa bu şey olabilir hani. Gümrük memuru der böyle bu nasıl 30 dolar ediyor falan. Google'dan bakar. İşte Google'da kaç yazıyor mesela. Google'da 40 dolar yazıyorsa der bu da 40 dolardır. Vergiyi onun üstünden keser. Yani benim araştırdığım böyleydi.
Yani yanlışım varsa yazın yoruma ama ben araştırdım bunu, böyle yazıyordu. Ondan sonra kırık gelme olayı var. Ben de her yeri sağlamdı yani bir kırık gelen bir yeri olmadı. Tabii kırık gelenler olmuş ama bu da biraz şansa kalmış bir şey yani. Benim şansıma hiçbir yeri kırık değildi. Bayağı sağlam geldi. Bir de yanında gelen şeyleri biliyorsunuz zaten. Bir buff geliyor, bir gözlük geliyor, bir de eldiven geliyor. Video sonuna doğru gösterebilirim belki bunları. İşte paket içeriği böyle, vergisi böyle. Kırık gelme durumu da olmuyor. Kırık gelirse geri gönderebiliyorsunuz diye biliyorum. Ama o parası sizden çıkıyor mu onu bilmiyorum tam. Neyse video bu kadar da, hani atladığım bir yer varsa, söylemedim, yanlış söylediğim, eksik söylediğim bir yer varsa yoruma yazın bunları. Ekstra bir sorunuz daha varsa Instagram linkini aşağıya bırakacağım. Aşağıya yoruma da bırakabilirim, açıklamaya da bırakabilirim. Oradan bakarsınız işte, yazarsınız oradan. Takip edip yazın ama cevap vermiyorum. Takip etmeden yazanlara cevap vermiyorum çünkü. Takip ederseniz cevap veririm ama takip etmezseniz vermiyorum. Niye böyle yapıyorum ben de bilmiyorum ama olsun. Yani kanala ilk defa baktıysan ve video hoşuna gittiyse, hani istediğin şeye ulaştıysan, şu aşağıdan abone olabilirsin. Videoya like atarsın diyor, yorum yazabilirsin böyle güzel olmuş, kötü olmuş falan. Ve bu sadece geliş süreciydi. Bundan sonraki video büyük ihtimal paket nasıl geliyor, kutunun içinden nasıl çıkıyor, işte şu siperliği falan ayrı mesela. Gerçi arkasını gösterince olmadı da şu siperlik falan ayrı mesela. Şurada vidası var. Bunları takıyorsunuz. İşte neler geliyor yanında. Bunları söyledim de onları gösteririm öbür videoda. İşte takip edin, abone olun, bildirimleri açarsanız video atınca direkt anında haberiniz olur. Video bu kadardı o zaman. Hadi ben kaçar.